Ve geldik 3. sorumuza. AC eksi AB'yi sormuşum burada ama mantık aynı. Önce açıortay doğrumu çiziyorum. Bu bir. Daha sonra arkadaşlar açıortay kollarımı çiziyorum. Bunları artık alışkanlık haline getirdik. Daha sonra açıortay doğrusunun bittiği bu noktadan kollara şöyle dikmelerimi indiriyorum. İnşallah siz de çok sevmişsinizdir. Bunu artık gördüğünüz hemen tıkır tıkır yaparsınız. Şu parça şu parçaya, bu parça bu parçaya eşit yazıyoruz. Devamında 90 görür 4 kök 3, 30 görür yarısı 2 kök 3. Buraya 60 kalacak. Az önce aynısını yaptık, o yüzden uğraştırmayacağım. 60'ın gördüğü yerde bunun kök 3 katından 6 gelecek. Sonra şu uzunluk bu uzunluğa eşitse 2 kök 3'ü buraya da yazıyorum. Daha sonra 90 45 45 üçgeni. 45'in gördüğü yer 2 kök 3 ise 45'in gördüğü yer 2 kök 3. 90'ın gördüğü yer bu sayının kök 2 katı. Yani 2 kök 3'ün kök 2 katı. Dışarıdaki dışarıdaki ile içerideki içerideki ile çarpılır kuralı gereği 90'ın gördüğü yer 2 kök 6 olur. Peki soruda ne istemiş? AC eksi AB istemiş. Bakınız AC burası, AB burası. Dilerseniz şuralarda harf verelim. Bu durumda AC dediğimiz yer görüyorsunuz M artı 6 eksi AB dediğimiz yerde M artı 2 kök 3. Parantezden gelin kurtaralım bunları. M artı 6 eksiği dağıttım eksi M, eksiği dağıttım eksi 2 kök 3. M'ler giderse aradığımız yanıt buradan 6 eksi 2 kök 3 olarak bulunmuş olur.